Fani Bey'in YouTube kanalına hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte SGK'da ücretli öğretmen girişi nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Sizlerle değerli izleyicilerimizle birlikte. Kuruma ait SGK tarafından verilen e-bilgi kullanıcı bilgileri giriş yapılacak. Ayrık prim ve hizmet belgesi işlenme bölümüne geçildikten sonra hangi döneme ait bilgiye giriş yapılacak ise cari dönem olarak ilgili dönem seçilebilir. Ve ücretli öğretmen girişi için SGK'nın resmi internet sitesindeki e-portalı kullanmanız gerekiyor. Bu sistem üzerinden ücretli öğretmenin kendi girişini yapabilir ve e çalıştığı kurumlara işte e adına yatan işte maaşı vesaire brüt net girebilirsiniz. E bu konuda SGK'nın uzmanlarından da yardım alabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğenmişseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone olmayı lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.